Biri var ki kardeşler, dikkat edeceğiz bu adama. Bu adam diliyle iman ettiğini söyler. Allah'a inandığını söyler, peygambere iman ettiğini söyler, ahiret gününe iman ettiğini söyler ama kalbinde bunu tasdik etmez. Kalbinde böyle inanmıyordur bu adam. Bu adam da münafık adını alır. Hani o adam baş köşeye oturur dedik mümin için, kafir kenara çekilir dedik. Peki bu adam nerede durur biliyor musun? İki arada bir derede durur. Önceleri küçükken köyde koyun güttüğümüzde hani böyle deliren bir koyun olurdu. Sizde de olur muydu bilmiyorum. Hani böyle koyun otlatırken belki hatırlayanınız olur. Hani koyun delirmiş denirdi o zaman. Koyun hangi tarafa gidecek, kimin sürüsüne katılacak bilemezdi. Bir bakmışsın oradadır, bir bakmışsın buradadır. Aslında koyun benzetmesi koyuna hakaret olur ama örneklik açısından söylemiş olayım dedim daha iyi anlaşılsın diye. Bu münafıklar bir oradan görünür müminlerden menfaati varsa, ama ne zaman ki menfaati kesildi hemen başka yere döner bu adam. Bunları niçin anlatıyoruz? Kardeşler, münafıklarda olan bu özellikleri bilmiş olacağız ki Allah muhafaza biz bunlar gibi olmayacağız. Bunları iyi tanıyacağız. Bunlara karşı tedbirli olacağız. Ama bir de kardeşler bu işin içerisinde sınav dünyasında her an bizim de sınava tabi tutulabileceğimiz bir durum var. Bundan dolayı biz bu münafıkların hal hareketini sergilememeye çalışacağız. Bunlardan olmamak için çaba sarf etmiş olacağız.